Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft nasıl bir Minecraft olsak hemen söyleyeyim arkadaşlar. Önce bir açılsın. Mübarek. Arkadaşlar öncelikle bir sesi artırayım. Difficulty'yi de artırayım. Yok, difficulty böyle kalsın. Evet arkadaşlar. Öncelikle size bir göstereceğim bir şey var. Şimdi arkadaşlar. Bu benim öyle. Bu benim yarattığım bir seri arkadaşlar. Size serinin tek tek her şeyinden bahsediyorum arkadaşlar. Şu an ben yani burada doğdum arkadaşlar. Ben bir seri böyle bir survivor yaratmak istedim tabii oynamak için videosu. Burada doğdum. Arkadaşlar biraz ev aradım falan filan. Hani <clears throat> şöyle madenciyi de göstereyim. Yani hiçbir şeyim moddan değil arkadaşlar. Hiçbir şeyim de game mode'dan değil. Zaten tablet değil nasıl game mode'dan alabilirim ya? Hangi akılla düşünebilirsin? Bu arada sürümüm 0.14.0, yani en yeni sürüm arkadaşlar. Eğer 0.14.1 çıkarsa lütfen lütfen ama lütfen bana söylemeyi unutmayın ki ben de onu yükleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben biraz araştırdım. Gerçekten yani her şeyi sömürdüm. Demir vardı, altın vardı, çubuk vardı, insek vardı. İnsek vardı, ne bileyim işte şeyler vardı arkadaşlar. Şey hani ata takılıyor ya. Hani ata takılıyor ya şey. İyi oynadı ya. Hani şeye takılan vardı ya arkadaşlar. Ata takılan. Eğer diye bir şeydi galiba arkadaşlar. Ata takılan bir şeydi. Neyse göstereyim ben. Neyse göstereyim ben arkadaşlar. Yani bu arada evi de göstereyim arkadaşlar. Evde ben normal survivor oynarım. Barışçıl bir survivor arkadaşlar. Tabii ki modla yapabilirim. Mod da yapabilirim. Mod kurmak için. Aslında mod da yapamam çünkü mod kurmak için bir şeyim yok. Şimdi kaydediyor. Evet, kaydediyormuş. Bununla arkadaşlar şimdi ben burada maden yaptım. Kendimi geliştirdim. Sonra kendime bir ev yaptım. Hani şuradan kendimi geliştirdim. Sonra buranın kapısını bir de başka bir köyün kapısını alıp hemen şuradaki evi yaptım. Bunu yapmam çok uzun sürdü. Bir sürü ağaç gerekti. Beyaz odun falan kalmadı. Hatta size göstereyim. Kesinlikle game mode'dan yapamam evi. Hani kestiklerim odunların stringi düşmüştüler arkadaşlar şimdiden. Yani bura ağaç, yani bol bol ağaç vardı burada arkadaşlar. Hepsini kestim. Bu ağaçlardan da. Şimdi ağaca ihtiyacım yok arkadaşlar şimdilik. Diamond sword yapacağım.
Neden difficulty açmıyorum? Çünkü cadı var oyunda arkadaşlar. Cadı da Minecraft'ta en zorlayan nasıl desem moblardan biri arkadaşlar. Bu yüzden cadıyı hiç kullanmak istemiyorum arkadaşlar ya. Cadı böyle girişi böyle yaptım arkadaşlar. Biraz kasıyor böyle. Problemden dolayı. Sesleri de göstereyim. Bir tane değil. Bir sürü itemim var. Hepsini de şimdi biraz dövme yapmıştım arkadaşlar. Dün yapmıştım hepsini. Bunu da böyle bir şey geldi arkadaşlar. Kazan bu. Bununla deri set yapımını koruyacağım. Bu arada bu turuncu rengi bulmam çok uzun sürdü arkadaşlar. Gittim kırmızı renk topladım. Bok püsür. Bok püsür ne demek? Boktan moktan buldum bir yerden getirdim arkadaşlar şu güzel şeyi. Burada da fırınlarım var arkadaşlar. Burada bunları yaptım. Bu 5 tane altını. Şu demirler vardı burada. Ha. Şu 15 tane demiri. Bunu 10 saniyede arkadaşlar bulduğumda 8 tane 10 tane bulabiliyorsunuz. Evet. Yani böyle bir şey var. Buna şimdi ne diyorum arkadaşlar? Buna devam edeyim mi yoksa başka bir seri yapayım mı? Lütfen söyleyin arkadaşlar. Çünkü çok bir seri yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve böyle bir yatakta yaptım. Ve arkadaşlar bay bay diyeceğim de. Hani ya yorum yazın arkadaşlar. Yani bu seriye devam edeyim mi, etmeyeyim mi, edeyim mi, etmeyeyim mi diye lütfen söylerseniz çok memnun olurum. Yeni bir seriye mi başlayayım? Bakın arkadaşlar 30 yorum, tam size 60 yorum bekleyeceğim arkadaşlar. Olabilir. Ben sayacağım yorumları. En az 60 tane ya da 20 tane olsun. Onu yeni seri diyebilir. Onu da bu seri diyebilir. Bu seri devam edeyim diyebilir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay.